Ve birilerinin verdikleriyle yetinmeye başladı.
Şimdi Hakan Hocam'a ben bu konuda ilave etmek istiyorum.
Buyurun.
Estağfurullah.
Güzel bir konuya değindi parapsikoloji konusunda. Şu anda maalesef dünyada bir kesim var. Çıkış menşeli DARPA veya DARPA'ya yakın kuruluşlar. Parapsikoloji ve bu tarz ilmi konuları kendileri kendi elleriyle manipüle ediyorlar.
Nasıl yapıyorlar bunu?
Bunu farklı şahısları ön plana çıkartıp işte Rusya'dan, Amerika Birleşik Devletleri'nden, İngiltere'den doğru olan ilmi ilk başta bir kısmını doğru olarak aktarıyorlar.
Doğru.
Sonrasında bunu manipüle ediyorlar. Yani bir kurbağa deneyi vardır. Bizi izleyen kıymetli izleyiciler bunu bilebilir. Kurbağa yanmaya başladığını ta yanarken hisseder sıcak suyun içerisindeyken. Aynen bu şekilde doğru ilmi ilk önce empoze ediyorlar, ikna ediyorlar.
İkna ediyorlar.
Sonrasında bu ilimleri manipüle ediyorlar.
Güven kazanıyorlar.
Ta ki 1970'lerde bizim Türk sinemamızda bu şekilde parapsikolojik konuları ve zihin kontrol operasyonlarını bir fiil işlemişlerdir. Nasıl? Değerli din adamlarıydı, değerli halkın ve toplumun içerisinden çıkan bilim insanlarını farklı adlederek, onları halkın gözünde aşağılatarak zihin kontrol operasyonları yapmışlardır.
Evet.
Peki bu aşağılatılan insanlara baktığımızda kimler var? İşte bu parapsikoloji konusunda ve bu konularda yetenekli insanlar var. Ve bunlar halkın nazarında itibar suikasti görmüştür.
Evet.
Subliminal mesaj dediğimiz zaman, evet.
70'lerden beri subliminal mesajdır. Şimdi bu konuları belli bir...
İmam görürsünüz mesela böyle üstü başı, giysisi, kıyafeti ya da kötü davranışları, olumsuz zarar verici davranışları vardı.
<laughs>
Çok gördük bunu dizilerde, filmlerde. Çok doğru söylüyorsunuz.
Tabii ya asıl amaç buydu zaten.
Hı hı.
Ve 80'lerden sonrasına geldiğimizde yine zihin kontrol operasyonları devam etti. Bu kez olayı daha farklı bazı itibar suikastlerine çevirdiler. Nasıl? Kendi havasül havas ilminde başarılı olan insanları alaşağı etmek için medyanın önüne yine dış istihbarat kaynaklı bazı medyum adı altında insanları sürdüler.
Evet, evet. Orası önemli.
Bunlar yanlış uygulamalar, yanlış söylemler ve dahi yanlış çalışmalar ile gerçek havas ilminin içini boşalttırdılar.
Buraya bir ekleyeyim.
Buyurun.
Bu magazin programlarında bunlar olurken, yani bu insanlar birbirlerine tokat atmalara falan başladı ve bir takım
Magazinleştir. Aa, 90'lar filan, evet.
Evet.
sanatçılar adı altında benim bulunduğum televizyonlarda da bu operasyon oldu. İsim vermeyeceğim ve oralarda dikkat ederseniz özel seçildiler.
Hatırlıyorum.
Bu programı yapan kişiler özel seçildiler. Ve bu ilim Türkiye'de Osmanlı'dan gelen havasül havas ve havas ilmi değer bilinmesin, bunu devlet bir çatı altında resmi olarak toplamasın, merdiven altına kalsın diye bunlar yapıldı. Ekleyeceğim. Devam edecek sevgili kardeşim. Şimdi o dönem biz bunu bildiğimiz için bir televizyonda operasyon yaptık.
Sizin de zaman zaman bu televizyonlara aldığınız kişilerle birlikte özellikle askeri kanatta güçlü olan, asker yönü de olan medyumlarla veya bu ilmi bilenlerle biz programlar yapmaya başladık.
Yani medyum bugün bildiğimiz kelime anlamı itibariyle baktığımız zaman değil de bugün bildiğimiz anlamıyla medyum değil o zaman.
Değil, değil.
Değil, değil, değil. Şimdi medyum olarak Beyza Hanım, ben
Yani bir anlam, o da itibarsızlaştırmış. Aslında neydi?
Evet.
şöyle samimi bir şey söyleyeyim. Şu an kendini medyum olarak adleden belli bir kesim var. Ve emin olun bunların %90'ı metafiziksel varlıklarla iletişim halinde değil. Görsel iletişimden bahsediyorum. Hissiyat veya duyu yoluyla değil. Bunlar zaten metafiziksel varlıkları gerçek manada göremiyorlar. Metafiziksel varlıkları ve parapsikoloji konusunda istihbarat yapabilen, bu konuda bilgi alabilen, bu konuda çalışma yapabilen insanların belli emareleri olmak zorundadır. Nedir? Gözlerinde, serçe parmaklarında ve dahi dillerinde bazı iz ve nişaneler vardır.
Şey yani beden dili ilmi simaya da giriyor biraz.
Evet, ilmi sima.
Beden okumaya da giriyor.
İlmi sima gibi orada gelen veya bulunan ortamdaki metafiziksel varlıklar o şahıs tarafından kendilerinin görüldüğünü ve yönetilebileceğini hissederler ve bilirler. Bu işaretlere bakarak. Ama şu an bakıyoruz medyaya hep beraber. Gerçekten bu konuda biz yetenekliyiz diyen insanların çoğu bu iletişim halinde değil.
Şarlatan.
Bunlar
Yok, o kadar diyemeyiz de şöyle söyleyeyim. Hani münazara yoluyla program biliyorum yaptığım için daha iyi gider.
Tabii tabii.
Şimdi metafizik varlıklardan neyi kastediyoruz? Bedensiz varlıkları ama Kur'an'da geçiyor. Maalesef televizyonlarda söylemiyoruz. Onlarla iletişimde sadece bu değil. Çünkü
O da düşük frekansı kastediyor aslında. Bu frekans düşük frekans.
ya zaten onlarla görüşebilenlerin çoğu Rahmani yoldan görüşmez. Yani şeytani dediğimiz yoldan görüşür. Kur'an'a bir saygısızlık yapmanız, gusülsüz gezmeniz, abdestsiz gezmeniz.
Allah Allah.
Ben halk bilimi derlemecisiyim. Halk bilim uzmanıyım. Benim yüzlerce derlemem var bu konuda. Memoratlar, olağanüstü olaylar benim uzmanlık alanım.
Kaç kitap oldu hocam?
32 tane oldu. 22 tanesi şimdi set olarak çıkıyor. Ha, yenilenmiş baskısıyla şeye bakarsanız 64 tane kitap gösterilir.
Evet, set olarak.
Çünkü sürekli piyasadan bitiyor, bitiyor, bitiyor. Yenisi ekleniyor, yeni baskı, yeni eklemeler oluyor. Sorun o değil. Önemli olan anlaşılması.
Niye arttı peki bu süreçte? Niye?
Şimdi şunu söylüyorum.
Yani mesela artık medya kullanılarak yani Mustafa Hoca da açacak frekansla saldırılarak mı?
Daha önce de vardı. Tabii. Oraya o kısmı zaten özel. Şöyle bir şey söyleyeyim bakın. İnsanlar iman dairesinden düştükçe firavunluk dönemlerini, açık konuşayım şimdi. Firavunluk dönemine, hani ben hep vitesi yüksekleyerek yaparım ya, firavunlar dönemine geçtikleri zaman Hamanlar gelir, Karunlar gelir, yani ekonominin Karunları gelir. Hamanlar onların vezirleri gelir, yöneticileri gelir. Firavunlar çağı başladığı zaman bu ilimler pik yapar. Mısır'da, Yunan'da, İnkas'ında, Mayas'ında, Sümer'inde olduğu gibi.
İlk Mısırlar'da mı görüyoruz?
Daha ötesi var.
Daha öncesi. Ha.
Yani tabii 5000 yıla işte gizlenen dünya tarihini yazdığımızda bunlar çok tartışılmıyordu. Daha çok akademisyenlerin bir kısmı bu dosyaları bırakıp kaçmışlar. Bunlar benim önüme geldiler.
Cağaloğlu'nda bir yerde. Ondan sonra ben 22. kategoriyi yazdığımda 22. kategori bu dönemi bağıra bağıra anlattım ve bir sakıza işlemişler. Az ezoterizm, majisyenlik diyeyim size. Bir sakızın 3. mısrasında gözümü açtılar. Bekle başlayacak yakında 22'nin hükmü. Biz sakıza neyi yerleştirmişsin sen? Ve 20 yıl önce. Sonra ne dedim? 2022. Ondan sonra bizim tweetten sonra anlaşıldı mevzu. Dedim ki 22-2 nedir o? 2022'ye dikkat edin.
2022.
Hatta gece 02'ye dikkat edin dedik. İşte Putin'in başlaması, sahaya inmesi, 22.
Ne oldu o gün?
kadar sevginin birliği, Büyük İsrail Krallığı, İbranice 22 harfin sırrı budur. Bunu herkes Cağaloğlu'nda kaçmış. Dosya sakızdan dolayı bana geliyor. Orada atılacak bir dosya buluyorum. Yani majisyen bir özellikle. Şu dosya nedir diyorum, bana getirin. Getiriyorlar. Dosyayı açıyorum. Bir ay evvel bir sakızın 3. mısrasında bekle başlayacak 22'nin sırrı.
Hatırlıyorum, anlatmıştım.
Bir bakıyorum ki orada bir yerde 22'nin sırrı olarak geçiyor. Bu dosyayı bana verin dedim. Verdi. Sahibi nerede? Öldü gitti. Yıllar sonra bakıyorum ki adam ölmemiş.
Aa, çok ilginç.
Şimdi burada anlatamayacağım çok sırlar var. Şimdi hayatım boyunca hep böyle olur. Yakaz adamlarında da anlatıyoruz. Size bir dosya, bir bilgi gelir. Sanki bir istihbarat teşkilatından gelir gibi. Yıllar sonra onun içini doldururlar.
Yani bir başlık ya da taslak geliyor.
Tabii ki doldururlar. O yüzden bir halk bilimci olarak değil bize. Bir de yaşadığımız olaylardan bu işlerin içerisine girdik. Yani çocukluğunuzdan beri duru görü, ön sezi halindesiniz. Vizyonlar geliyor önünüze. Ama Mustafa Bey şey söyledi. O varlıklarla, yani üç harfli olan o varlıklarla iletişim sadece metafizik demek değil. Ön sezileriniz olabilir, duru görüleriniz olabilir, telepatik olabilirsiniz, telekinezi eşyaya güç getirtirebilirsiniz. Kimisi onlarla yapar bunu. Yani ben şimdi elime bir şey alsam oradaki frekansı ölçmeniz lazım. Sağa, sola, öne, arkaya git derim. Bu benim ruhumun degajesi mi? Yani ruhumun gücü mü? Parmaklarımdan akan şerareler mi?
Yoksa bir şey mi?
Yoksa etrafımdaki bir enerjinin diyaloğu mu? Şimdi herkesin kolayına gelen şu. İşte bu üç harflilerle görüşme. Geç. Şühedanın ruhu ne? Velayetin ruhu ne? Ettehiyyati suresi, Ramazan'a binaen sırrı vereyim. Ettehiyyati suresinde geçen, duasında geçen ya ibadallahi salihin sırrı ne? Siz ya ibadallahi istediğinizde neyi çağırıyorsunuz? Neyi çağırıyorsunuz? Size kimler geliyor? Şühedanın ruhu mu? Şahitlerin ruhu mu? Velayetin ruhu mu?
Rahmaniler mi? Kodlu söylüyorum. Veya Ceberut veya Melekut, yani hafıza meleklerinden bir tanesi mi geliyor? Bu alan çok geniş alandır ve burada mutlaka bir spiritüel akıla, yani majisyen, temiz, ehli namus bir akla ihtiyaç var. Ha, diğerleri görüşebilir. Böyle 7 ay mağaralara kapanıp onlarla görüşebilmek için 7 yılını vermişlerle görüştüm. Sadece o varlıklarla bütün ömrünüzü buna mı verdiniz dedim. Namazınız var mı? Yok. Abdestiniz var. Yani sırf onlarla görüşebilmek için.
Şimdi hocam o konu gerçekten çok derin bir konu.
Derin.
Çok.
Evet.
Şimdi biz ilk 2022 02 22 2022 konusunu 8 ay önce yazdığımızda eskiyi başlatıp yeniyi, eskiyi bitirip yeniyi başlatacaklar dedik.
Siz de mi yazdınız?
Biz bunu elektromanyetik bir saldırı ve elektromanyetik bir dalgalanmadan kaynakta olabileceği konusunda uyarılarda bulunduk. Ve dahi neticesine hemen ekledik. Dedik ki eğer 11 Mart 2022 tarihinde CERN'deki nükleer füzyon ateşlenirse bu dalgalardan kendimizi korumamız gerekir dedik. CERN'deki nükleer füzyon 17 Mart 2022 tarihinde aktif oldu birinci ünitesi. Ve bu tarihten sonra 2022 02 22 tarihinden sonra dünyada ve dahi ülkemizde kuş ölümleri, balıkların karaya vurması, arıların ölümü ki arıların ölümü gerçekten insanlık için çok ciddi bir sıkıntıdır. Ve bu tarih okültizm öğretilerinde ve kabalist öğretilerde yeni bir tanrının doğuşu olarak adledilir. Peki 22.02'de ne oldu? Saat 22'de Putin işgal için düğmeye bastı.
Düğmeye bastı.
Çünkü burada
Tiyatro başladı.
Oyun sahnelenmeye başladı.
tiyatro başladı. Şimdi 10 numaralı bir görselimiz var sevgili yönetmenim. Burada parapsikoloji ve metafizik istihbarat konusunda Amerika Birleşik Devletleri'nin NCI, MTI ve DARPA ile beraber metafizik istihbaratı kullanarak Sovyetler Birliği'ndeki nükleer tesislerin haritalamasını yaptılar.
10 numara.
Bu bir CIA belgesidir. Bu belge CIA'nin gizliliğini kaldırdığı belgelerdendir. Şimdi kıymetli izleyiciler CIA'nin belgesinin size ne iş var diyebilir. Fakat CIA belli bir zaman sonra bütün belgelerindeki gizlilik hükmünü kaldırıyor.
Güç gösterisi.
Güç.
Ha, bu uygulanan, sürekli uygulanan bir sistem.
Bu 1972 yılında başlanan bir metafizik istihbarat belgesi. Bu belgede 1972 yılında biz Türk televizyon tarihinde ve Türk sinema sektöründe bu işte yetenekli insanları itibar suikasti yapmakla meşguldük toplum olarak.
Çok doğru.
Bunu da yaptırdılar mı acaba?
Tabii.
Yaptırdılar.
Yani dışarıdan müdahale. 10 numara arkadaşlar.
Yaptırdılar. 10 numaralı görselde CIA, MTI, NCI ve DARPA'nın metafizik istihbaratı nasıl kullandığı.
Bu mu? Hmm.
Tabii.
Evet, bu metafizik istihbaratın nasıl kullanıldığının belgesidir.
Kitapta da var bunların belgeleri zaten. Tabii.
Evet.
Burada var.
1980 ne tarih?
85 yılında Ukrayna'daki Sovyetler Birliği'ndeki nükleer tesisleri metafiziksel varlıklarla noktalama işareti yapıyorlar.
Ha 80 evet.
Peki metafiziksel istihbaratı ne için de kullanabiliyorlar? Metafiziksel istihbarat insanlara zihin kontrolü ve toplumlarda zihin kontrolü 4 aşamalı evrim geçirerek hayata geçirilir. Nedir bunlar? Frekanssal, yani elektromanyetik dalgalarla kişilere zihin kontrolü operasyonu yapabilirsin.
Kitlesel.
Kitlesel.
Rusya'da yaptılar bunu zaten bir ara
Tabii
Nerede?
CIA.
Irak Savaşı'nda.
Rusya'da yaptı. Irak'ta yaptı.
Irak Savaşı'nın en bariz örneğidir.
Ha MK Ultra evet tamam.
Bu MKUltra projesi.
Evet. Hı hı.
İkinci aşaması biyolojik silahlarla yapılır. Biyolojik silahlar kullanılan kimyasallardır. Üçüncüsü metafiziksel varlıklarla yapılır.
Evet.
Bunu istihbarat örgütleri üçünde kullanıyor.
Bu ne demektir? Size dördüncü aşaması da var.
Dördüncü.
Metafiziksel varlığı Beyza Hakan'a veya Hakan Yılmaz Çebi'ye gönderdiğimizde bunu gönderen kurum, kuruluş, şahıs hiç fark etmeksizin istediği bütün duygu ve düşünceleri size, bize, hepimize empoze edebilir. Yani size telkin verdirebilirler. Beyza'nın programa çıkmayın, Beyza'nın programa çıkmayın, Beyza'nın...
Gerilin, birbirinize düşün. Şu anda yapılıyor zaten.
Birbirinize düşün. Tabii ki.
Rüyalara etki eden.
Ya rüyalar konusu geleceğiz. Orası apayrı bir konu. Dördüncü kısmı ise sembol dilidir. Bazı özel semboller vardır ki bunlar birçok çocuk videosunda maalesef kullanılıyor. Bu semboller, ya çizgi filmler, YouTube'daki bazı çocuk videolarında bir sembolü insan beynine işlemek için bunun bazı frekans kodlarıyla beraber gönderilmesi lazım.
Çocukları izlettiğimiz çizgi filmlerde mi mesela ya da?
Bu ne demek olur? Bir sembolü size 20 yıl önce, 30 yıl önce gönderildiğinde bu sizde aktif olması için sizle birlikte geldiği frekans koduna ihtiyaç vardır. Siz o sesi duyduğunuzda o sembol sizde harekete geçer ve bu sembol sizi hangi manada yönlendirmek istiyorsa yönlendirebilir.
Yani psikolojide güdüleme metodu diyor buna. Daha önce güdülüyorsunuz. Yani bir şey size kodlanıyor.
Ama ne olduğunu bilmiyoruz tabii. O psikolojiye giriyoruz.
Yeri zamanı geldiği zaman o güdüyle birlikte onu hatırlıyorsunuz.
Ha, programlanıyoruz.
Bilinçaltınız tabii onu hatırlıyor. Buna
Ve sonra tetikleniyor hareket.
Şimdi bazı 5 yıl önce yaşadığımız bir olay var ve daha eskisine gidelim.
tetikleniyor. Ya da uyuyan ajanlar diyoruz ya bazı şeyleri.
Kuzey Irak işgal edilmeden önce Mısırlı Hafız Abdüssamet'in Kur'an CD'leri Irak halkına bedava dağıtıldı. Bunu dağıtan el CIA eliydi. Ve bu Kur'an tilavetlerinin altında direnmeyin, teslim olun, savaşmayın telkini vardı. Irak halkı bu telkinler neticesinde bir zihin kontrol operasyonuna tabi tutuldu ve dahi neticesinde direnmediler.
Tepki vermediler. Saddam'ın o özel istihbarat elemanları ve özel savaş askerleri hiçbir dahaki kurşun atmadan Kuzey Irak'a, Amerika Birleşik Devletleri'ne teslim ettiler. Yakın tarihimize gelelim. Hemen 3-5 ay öncesine Kazakistan olaylarına bakalım. Kazakistan olaylarında insanlar normal bir tepki mekanizması ortaya koymadı. Kazakistan olaylarının olduğu gün ben aynen şu tweet'i yazdım. Twitter'da bulabilirler. Kazakistan'da son bir yılda çıkan bütün şarkı, albüm, dizi, film ve dahi tabii hazırlığı yapılması lazım.
Ha, bunu önce hazırlığı yapılıyor. Bunlar piyasaya sürülerek, servis edilerek hazırlığı
Tabii, tabii.
Tabii ki bunların devlet eliyle incelenmesi lazım.
yapılıyor.
Yine Rusya-Ukrayna olayları başlamadan önce de Ukrayna halkının inanılmaz bir tepkisizliği var. Ya sizin ülkeniz...
Yani seyirciler yazıyor şimdi, siz yazmışsınız Ukraynalılara müdahale meselesini.
Evet. Ukraynalılara ya bakıyorsun bir ortada savaş gerilimi var.
Frekansal müdahale. Hı.
Bir kaos gerilimi var. Ukrayna halkı AVM'lerde, parklarda, bahçelerde, orada burada hiçbir şey olmamış gibi ve olmayacak sezisiyle hareket ediyor. Ya dedim bu normal değil. Sonra kendi çabalarımız neticesinde Ukrayna'da çıkan bazı şarkıları ben inceledim Beyza Hanım.
Güzel.
Ve burada bazı özel frekans kodları var.
Ne deniyor?
Yani işte bu frekans kodları insanın tepki mekanizmasını ve karşı koyma yetisini köreltebilen frekanslar. Şimdi bizim ülkemizde de dahil olmak üzere bazı frekans kodlarını paylaştılar. Dediler bunu dinleyin, DNA'nız tamir olacak, bunu yapın şu olacak, bunu yapın bu olacak. Ve özellikle Rus menşeli bazı kodları bizim hayatımıza entegre etmeye çalıştılar. Bu konuda çok uyardım ben. Şimdi şu sayıyı okuyun, iyi niyet dileyin. Ya bu sayıyı okumakla Kabala'daki gematra vektöründekini uygulama arasında hiçbir fark yok.
Çok güzel burası. Burayı biraz bir hemen ekleyeyim.
Ha, bir eklesin hocam. Hı hı.
Geometriye dediği sayılarla numerolojiyle ilgili bu son yıllarda bizim zikir, yani olur olmaz herkesin kafasına göre verdiği zikirle paralel gitmeye başladı. Özellikle yeri gelmişken şunu söyleyeyim. Bu çok yapılıyor.
Gerçekten herkes onu söylüyor. Herkes zikir veriyor, esma veriyor.
Biz sürekli bakın bunu ilahiyatçılar da televizyonlarda zamanında çok çıkayım diye yaptıklarında çok tartıştık. Biliyorsunuz biz bir dönem bir takım Kur'an'da şifreler, mifreler, mevzulara çok programlar yaptık. En son masada kavga ederek ayrıldık. Orada bu sözü söylemiştim. Sen Kur'an'ı geometriye, yani Kabala'daki veya Talmud'daki duruma düşürüyorsun. Hükmünden uzaklaştırıyorsun.
Haşa.
Yani ebcedle, cifirle ben Kur'an'dan bir takım şifreler bulacağım kitabına düşürüyorsun. Bulmaca kitabına düşürüyorsunuz.
Siz karşı çıktınız. Hı hı.
İsme göre zikir nerede var ya? Yeri gelmişken söylüyorum.
Allah ayeti kerimede ey kullarım beni çokça ve sıkça anın der. Enbiya suresinde. Beni günlük 3000, 5000, 10.000 anın demez Rabbül Alemin. Ki sevgiliye verilenin sayısı olmaz. Siz eğer sevgiliye bir sayıyla zikir yapıyorsanız zaten bunun adı ticarettir. Başka bir açıklaması yoktur.
İşte o dediğim az önceki Rusya menşeli bu sayılarla işte gününüz güzel geçsin, şu sayıyı buraya yazın. Ya bunun Kabala vektörüyle arasında hiçbir fark yok. Veya size DNA tamiri olarak sunulan frekanslarla bunların arasında hiçbir fark yok. İnsanlığı tuzağa çekiyorlar Beyza Hanım. Ya bir tuzak kuruyorlar. Biz yıllardır bu tuzakların detaylarını anlatmak istiyoruz. Diyoruz ki bunların peşinden gitmeyin arkadaşlar. Gelin, eğer böyle bir şeye ihtiyacınız varsa
Kişilik ve DNA'ya müdahale ediliyor mu böyle? Sonrası.
tabii ki, tabii ki psikatronik silahlar var.
Psikotronik.
CIA'nin kullandığı psikatronik elektromanyetik frekans 5 numaralı görselde var. 3, 4, 5.
5.
Bu 3, pardon 2, 3, 4.
2, 3, 4, 5 sırayla mı gelsin?
2, 3, 4, 5 evet.
Tamam.
Burada psikatronik silahlar vardır. Bu silahları CIA, yani bunu övme manasında kullanmıyorum. Kimse bizi yanlış anlamasın.
Elbette.
Çünkü biz 1982 yılında kendi içimizde halen daha şunları bunları mı yapalım diye tartışırken ülke olarak 1982 yılında MK Ultra projesi dahilinde bu psikatronik silahlarla insan beynine nasıl empoze edilebilirim belgesi.
Hı hı.
CIA belgesidir.
Evet.
CIA belgesidir. CIA'nin gizlini kaldırdığı belgelerdir.
Hipnotize eden ses ne? 300 Hz. Aa.
Ya bunlar kullanılan bazı metodlardır.
Evet.
Bu metodlarda insan beynine nasıl müdahale edildiğinin belgesidir. Şimdi bir kişi, kurum, kuruluş, devlet erkanı veya devletin önemli kademesinde olan insanlar.
Diğeri geldi bu arada.
Evet, bu da bakın burada elektromanyetik silahlarla
Biyoelektromanyetik. Human brain.
Ama orada bir verici var. Dikkat ediyor musunuz?
tabii ki.
Evet.
Bu telefonlarla, 5G'lerle, 6G'lerle, 3G'lerle vericilere dikkat ediyor musunuz bu sinyallere telefonların üzerinde?
Şimdi dünyanın iyilik meleği Elon Musk efendi ne demişti en son?
Evet.
Biz dedi şu kadar uydu gönderdik dedi. Ya niye gönderiyorsun?
Sizinle de konuşmuştuk.
Siz bir ülkeye, Afrika'daki bir ülkeye bir ton su göndermiyorsunuz karşılıksız. Bir tondan bahsediyorum ya.
Güzel.
Ama siz bütün dünyayı internete boğacaksınız. İyilik meleği. Ne dedi Elon Musk? Biz Ukrayna'daki 5G ve Starlink uydularını aktif ettik dedi. Ve bu aktif edildikten sonra bakın burada güvercinden bahsediyor. Güvercinin nasıl bir silah olabileceğinden bahsediyor Elon Musk. Kendi tweet'i.
Aa, Elon Musk paylaşmış. Evet, oraya bakmamışım.
Kendi tweet'i.
Yeni. Hı hı.
Güvercinin ya bir kuş bu.
Evet.
Posta güvercininden bugün elektromanyetik
Manyetik güvercine geldik.
Şimdi evet
Bravo hocam.
güvercine dönüyor.
yaşayayım. Evet.
Şimdi Elon Musk dünyanın iyilik meleği olarak addedilen bu arkadaş dünyanın bilmem kaç bin tane uydusunu yörüngeye yerleştirdi.
Ebabiller gibi.
Bir, bunu kime sordu ve kimden izin aldı bunları yapmak için? Hangi devlet buna yetki olarak imza verdi? Hiç kimse.
Devlet yok ki ortada. Şimdi münazaralı gidiyoruz ya.
Peki
Bakın bizim programların daha bizim yaptıklarımız da hep üstüne bastık. Biz bunları çözdük, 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 çözdük. Ama hani insanlar da Mustafa Bey çok güzel söyledi. Ukrayna halkı AVM'lerde alışverişte bizde ne?
Biz de bunları bir araya getirebilmek için, düşünebilmek için neler çektik? Bu programları ilk yaptığımız zaman gelen en çok mail o kafadan ben de istiyorum. Ne kullanmışlarsa ben de.
İnanmıyorlardı.
Ama şimdi bakıyorum piyasada doymuyorlar.
Ha, evet.
Her gün birisi çıkıyor, bilgilendiriyor, o gidiyor, bu gidiyor. Ama tehlikeli bir şey burada şu oluyor Beyza Hanım, programları siz de izliyorsunuz.
Ta bir de 80'lerin sonu 90'lar ta daha bilinmediği zamanlarda konuşuyorlardı hocamız.
Orada çıktık konuştuk bunları.
Benim de
Ya ben hep istihbaratçıları bile getirdim. Bak ben bir şey söylüyorum.
yaşımız çıktı.
Ben öyle bilmem ne değil. Benim getirdiklerimin hepsi tip. Toplumla iletişim başkanlarıydı. Psikolojik harp dairesi başkanlarıydı.
Ama frekans saldırısını falan o zaman anlatmak hakikaten çok güçlü.
Çok zordu ve bir şey bağlıyorum. Paralel gidiyorum sonra. Hakimlerle görüşüyorum bunları 10 sene evvel. Geliyorlar evden alıyorlar beni. Gece Yuşa Tepesi'ne oralara buralara geliyoruz. İstanbul'un da en iyi manevi frekansları o bölgededir.
Zaten reklama gideceğim. Hı hı.
Şimdi geliyoruz bir yere, dedim ki size bu zihin kontrol operasyonları çok dosya geliyor mu? En çok bu konuda bize mektup geliyor diyor. Çiplendim, şöyle oldum, böyle oldum. Ne yapıyorsunuz bu mektupları dedi. Deli mektupları gibi diyor bir çuvalımız var. Oraya koyuyoruz dedi. İşte. 10 seneden sonra ne aşamaya geldi?
Bu şey için mi? Yani hakim konuya hakim olunmadığı için mi ciddiye alınmıyor?
Düşünmemiz lazım. Değil. Ama bunu öğrenmeye çalışmak için geliyor bizimle adamcağız bir ay geceleri geziyor, sohbet ediyor arabanın içinde dışında. Metapsikik yenini de öğrenmek istiyor. Elektrosinyalle ilgili kısmını da öğrenmek istiyor. Elektrosinyali diyelim Mustafa Bey gibi bu konularda araştırma yapan arkadaşlara gönderiyoruz. Onun sahası diyorum. Çünkü adam makine yapıyor, çözüyor, ediyor, rezonansları takip ediyor, laboratuvar ortamına sokmaya çalışıyor. Psikik yönleri gel. Ben bu konularda derlemelerim var, uzman askeri medyum abilerim var, onlarla da tanıştırdım. Yani bunları bir derleme yap, toparla. Ne kadar tabii yetiyorsa. Çünkü ağır konular. Ama şu var, elin CIA'sinden bahsetti ve bunlar 30 sene bir dosyalar. Bu aşamanın 5 level üstündeler.
Ya hocam ben bir şey ekleyeyim. Hud suresi 94.
Buyurun.
ayette, bakın Kur'an-ı Kerim'de bu. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de. Hud suresi 94. ayette zulmedenleri o ses bastırıverdi diye bir şey vardır mealinde. Açıklama vardır. Ve hemen çöke kaldılar ifadesi geçer. Hud suresi 94. ayeti rezonans ve frekans haline getirdiğimizde parçalayıcı bir özelliği vardır.
Evet.
Peki biz bunu kendi kitabı, yüce kitabımızda değil de elin bilmem ne öğretisini arıyoruz. Kabala'dan gelme, okültizmden gelme, paganizmden gelme. Size 3 tane yanlış, yarım yamalak bir tane doğru bilgi veriyorlar.
O kelimeleri kullanınca daha ilginç geliyor insanlara.